Evet, maç şu anda başladı.
Ben de diyorum niye yeniliyorum Volkan'a ya. İlk defa yeniliyorum hayatımda. Ben de diyorum bu ayarları yapmadım diye. <laughs> Hiç yenilmedim çocuğa nasıl yeniliyorum ya. Şaşılacak bir durum niye gel?
Ya oyna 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 şerefsiz. Bana yapma. İlgili.
Bir suratına ne yapacağım lan?
Gel yapma. Ne oldu? Abi gol zannettim ya.
Çıldırmak üzereyim. Bitirimi ateşlediler ya. Bilmiyorum, bir şey mi dedim oğlum ben? Valla ben gol dedim lan, gol zannettim. Yok lan out lan. Hadi buraya gel. Aslan be. Ne güzel pas veriyorsun lan.
Ya lan ne şerefsiz adam ya.
Bana ne söylüyorsun oğlum? <laughs> Adama ne söyle. Kim şerefsiz ona söyle oğlum. Oha lan değişik değişik paslar dene lan sen. <laughs> Ya değişik değişik paslar dene lan.
Denemek zorundayım abi.
Aa ibne ya.
Ne oldu lan?
<laughs> Daha yeni gördüm çektiğini ya.
Abi kaçırmamam lazımdı.
Allah'tan orada küfür etmedim. Öldür lan adam.
Oha ya, oha ya.
<laughs> Top bende kalıyor hala o diyor.
Oha ya.
Anlamıyorum.
Oğlum harbiden böyle bir şey yok ya.
Oğlum kalmasa gene bir şey olmayacak ki.
<laughs> Nasıl?
Faul bile verecek.
Belki adam gol verecek. Ne bileyim avantajı bırakmadığını.
Top verecek.
Salağa bak ya. Ne kadar cahil adamsın lan.
Ne alakası var oğlum mal?
Oğlum belki adam avantajı bırakıyor. Allah Allah.
Cahil ne alakası cahil olmuş.
Cahil işte oğlum. Böyle cahil adamlar varken.
Cahilin dedensin lan.
<laughs>
<laughs> Cahil de.
Cahil senin dedensin la baba.
<laughs>
Yalan sen de iyi gel.
Sen de iyiye geldin.
Yalan.
Ahmet kaç tane? Abi azat ya. Ben gruptan çıkarım.
Grup değil ki oğlum mal.
Ne oluyor lan? Bak şimdi onun adamın önünde kalmasa ben de şerefsizim ya.
Tamam zaten şerefsizsin de.
Yani deden de lan şerefsiz değil mi?
Girin lan kilo ayarlarına.
Ay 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 ay.
<laughs> Değiştirmekle giyeceğim.
<laughs>
Al işte ya.
Ay başka bir şey bilmiyorum.
Zaten benim adamlar top mala bak ya.
Senin adam da mıydı? Ya oğlum o bu kadar da lan sallama ya.
Yok hangi adam nerede? <laughs> Kamil'e bak.
Gerizekalıya bak ya. Benim adamdaydı diyor zaten top ya.
Sen de ileri zekalı lan o zaman. Al hadi al. Oha oha.
Oha. Oha.
Başka bir şey bilmiyorum.
Bak.
Sen yine yalan yalan.
Ya bir durma be kardeşim ya.
<laughs> Durmamam şart diye gel.
Oha lan.
Top bende oldu oğlum. Öküz gibi abanıyorlar ya.
Yok lan top bende. Abartma oğlum. Bir tane son atar.
Çok güzel vurdun.
Yegen süper oynuyorsun.
Ayağıma sağlık. Bala bak yine önüne düşüyor. Ne kadar ballı bir çocuk bu lan.
Oğlum
Harbiden ne kadar bağlısın.
Gördün değil mi?
öyle olduğu zaman sen kendin de balsın işte.
Orada nasıl eline düşüyor gördün mü? İşte bak böyle pozisyon.
Sen kendin de balsın oğlum.
El koydu lan.
Bize ayda yılda bir kez geliyor şerefsiz, her pozisyonda neredeyse lan sen de.
Tabii tabii ha aynen öyle. Ya yara.
Baba.
Oo.
Yara. Ne bu? Öyle hadi. <laughs> Oğlum dön.
Lafa bak ya.
Demin ki pozisyonu görmüyor musun? Kalbini görmek istiyorum.
Lan tamam.
Ne kadar balık adamsın lan.
Tamam. Ben bir şey dedim mi oğlum ona?
Nasıl zaman?
Baldır dedim mi?
Ne pozisyonu?
Vur kavga edin lan.
Senin bütün lan ayda yılda bir kere geliyor lan biz o pozisyon.
Ya ne kadar güzel.
İlk.
Oo ana.
Konuşma.
Adamın her pozisyonu neredeyse öyle İbrahimovic'in.
Ya yürü git Ahmet ya. Ne kadar yalancı adamsın ya.
Yalan senin dedendir lan.
Senin dedenin kız kardeşidir lan. Manyağa bak. <laughs>
<laughs> Lan benim kız kardeşim olur oğlum.
Ne yok mu mala bak ya. Senin dedenin kız kardeşi olmaz ya.
Ya olamaz ya.
<laughs> Öyle bir şey.
Babası öyle tohum atamaz ya.
Oo lan.
Senin tohumluğun mumu karıştırma.
Sen bir şey yapama lan. Şuna bak. Daha pas vermeyi bilmiyorsun lan.
Ya Allah'ım ya.
Bak kafasından çarpı önüne düşüyor lan. Ne kadar ballı ha.
Lan şerefsiz az önce senin kalenin önünde de aynısı oldu.
Nerede baba ya? <laughs> Yürü git. Ne zaman aynısı oldu?
Yemin ederim aynısı oldu.
Ya bir de yemin ediyor ya.
Ulan benim adam şut çekti gene benim adama çarptı senin önüne düştü lan gerizekalı.
<laughs> Ya git ya. Manyak adam dibine girmişsin oradan vurma tabii öyle olur. <laughs>
Lan senin adamla çarpmadı gerizekalı.
Ya hiç maçı izliyorsun? Hangi maçı izliyorsun da Real Madrid maçını mı izliyorsun?
<laughs>
Ya bu maçı mı izliyorsun? Oğlum bunu izle oğlum, buna bak.
Ebenin maçını izliyor.
İyi izle o zaman. Böyle de yenilirsin.
Oo.
<laughs> Kamil ya.
Ya Allah belanı versin.
O adam burada tokatlıyor. Lan ne kadar vallahi bak. Abi buraya bunda olmasa başka birisinin olsa otobüs tutar arkadaşlar. Buna gelince hemen tokatlıyor.
Abi ha. Abi Ahmet oyuncu öyle oluyor senin ha.
Ya bu çocuk harbi ballı.
Hı. Evet.
Ya o. Şşş. Biliyor musun? Buna geliyor buna. Olmaz ya.
Allah'ın belası ya. Dur gitsene.
Sen yamultuyorsun adamı da adamın üstüne geliyor.
Lan gerizekalı ben düz basıyorum ya.
Ya nereye gidiyorsun? Adamı yamult adamı.
Sana ne oğlum? Nerede?
Ondan sonra üstüne.
Sana ne?
Öyle var mı lan öyle ya? Hem adamı
At lan şuna bir tane daha kafa yesin bu.
gelse zaten bozuk gibi sokacağım.